Yar ellerin nerede?
Şarkıdan şarkıya atlayış.
Ya beni de götür ya da öyle değil mi?
Ya, hadi. Herkese selam arkadaşlar. Şık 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 şık.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Böyle bir Ceyda Kasabalı gibi girmeye çalıştım ama tabii ki de onun gibi olmadı. O böyle yapıyor. Şık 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 şık.
Öyle mi ama hiç aynı olmadı bile hiç.
İşte diyor onun gibi yapamam.
Fark etmedim Ceyda gibi girdini falan diyor.
Neyse, velhasıl kelam. Buradan öpüyorum, sevgilerimi gönderiyorum. Bugün bilin bakalım ne yapacağız diyormuşum. Tabii ki de burada bakım malzemelerimiz.
Bugün kimyasallarla arkadaşlar uyuşturucu yapmaya çalışacağız.
<laughs> Tövbe estağfurullah, tabii ki de öyle bir şey yok.
<laughs> Tabii ne yapabiliriz?
Bakım malzemeleri var arkadaşlar. Kadir'e bakım yapacağız.
Dün gratis'e gitti, iyi soktun bana.
Evet, gratis'e gittim arkadaşlar. Bam bam baram bam bam.
Siz siz olun, asla eşinize, sevgilinize kartınızı vermeyin.
Özellikle kartınızı verip gratis'e göndermeyin falan diyormuşum.
Aha bak tel toka lan, bir tane takayım Allah aşkına.
Onları sana getirdim zaten.
Önüme geç. Bana niye getirdin?
E, maskeyi takarken san, san, sanın, senin orana takacağım.
Bakım yapacağız da erkekliğimizden ödün vermeyeceğiz sana. Ben toka falan takmam.
Ne alaka tel toka diyorum ya.
Neyse.
Buranı toplamak için aşkım.
Bu tarz videolara <laughs> devamı için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda ne tarz içerikler çekelim bunları belirtmeyi unutmayın.
<laughs>
Yorumlarda muhabbet edelim, canım sıkılıyor ya. Evet.
Evet, sormak istediklerinizi sorabilirsiniz ya da merak ettiklerinizi vesaire, neyse. Başlayalım. Önce saçımızı topluyoruz aşkım. Ben tokamı getirmiştim zaten.
Tamam. Ben topladım.
Tokayla şöyle. Ya hayır.
Topladım işte, saçımı topladım.
<laughs> Saçlarımı da kestirdim zaten. Çok tuhaf geliyor bana, bakar mısınız? <laughs> Şimdi gel gel şöyle yapacağım bak. Ay samba şey kaldı.
I, ı mı? Ne yapıyorsun kızım?
Ya şöyle şey yapıyorum ya, belim ağrıdı.
Ya bunu Allah aşkına yok ya, git.
<laughs> Hayır lütfen.
Hayır şu an bak kendi tipimi hayal edebiliyorum.
<laughs>
Anladın mı? Bak abi git ya, ben bunu videoda göstermem.
Ay git yani.
<laughs> Ay kız ne yapıyorsun? Ben bunu videoda göstermem bile saçımın o halini.
İyi tamam be.
Yani onu bile keseceğim, büyük ihtimalle görmemişsinizdir.
Hayır.
Öyle bir şey yok sana, maymunlara benzedim, inek yalanmış saç diyorlar.
Saçmalama. Hadi neyse. Başlıyoruz.
Bana toka yok. Bana toka yok.
Öncelikle yüzümüzü temizliyoruz. Benim şöyle e, krem, jel bir toniğim, temizleyicim var.
Ben dün duş aldım ya, kese, kıçımı keselediğim şeyden aynı zamanda yüzümü.
Bununla. <laughs> Ya bir git. Ya iğrençleşme.
Öyle değil mi? Erkek abi ne yani şimdi sen kese, bu lif diyorlar. Lifle her tarafını liflemiyor musun?
Hı. Benim yüz lifim ayrı, vücut lifim ayrı.
Benim aynı.
Al işte böyle bir şey işte. Gel.
Erkekler öyle, kıçını da lifle temizler, yüzünü de aynı lifle temizler.
<laughs> Böyle tonikle yüzümüzü, pardon.
Şu kolunu çekersen benim yüzümü görecekler zaten.
Böyle tonikle yüzümüzü temizliyoruz. Ama bilin bakalım hangi yüzümüzü.
Benim yüzümden. <laughs> Evet arkadaşlar görüyorsunuz kızlar.
<laughs> Şaka şaka gül diye. Evet, yüzümüzü temizledik şöyle.
Kir çıktı mı?
Evet.
Gösterme o zaman. Ne göster?
<laughs> Tamam.
<laughs> Çıkmamış, yalan söylüyor.
Siyahlaştı.
Yalan söylüyor, çıkmamış.
Siyahlaştı. Ben buradan görebiliyorum.
Ulan benim saçım çok kötü oldu.
Neyse bir şey olmaz, her zamanki hali aşkım.
Sen yaptın.
Sonra hayır ben yapmadım.
Sen kendi yüzünü temizlemiyor musun? Ben de senin yüzünü temizleyeceğim.
Kağıt maske yapacağız. Tamam temizle. Dur ben getirdim.
Sık kolonyayı.
Kolonya değil bu, jel.
Ne lan bu jel?
Tonik. Hadi öyle değil, bir peçete, peçete diyorum ya. Pamuğa şey yap.
Böyle mi?
Ha, evet hadi.
Gel şimdi.
Yavaş. Rim, rimel var.
Sen jeli çok döktün biliyor musun?
Hayır ben sana da aynı oranda döktüm. Rimel var.
Senin saçında jel kaldı bir kilo.
Aşkım ne yapıyorsun?
Temizliyorum işte, Allah Allah.
Ya.
Ben güzellik merkezi kursuna gideceğim bak. Ben de...
<laughs>
Hınkır hınkır. <laughs>
Şapşal. Tamam, dur temizleyemedin ya.
Tamam tem tertemiz oldu ya.
Böyle bak. Nazik nazik.
Benim yüzüme bir şey yaptı lan sanki.
<laughs> Gerginleştirir o normal bir şey.
Ha, kurudu sanki cildim.
Evet şimdi maske seçeceğiz kocam. Gözlerini kapat.
Ben, ben bunu istiyorum ben, ben Barbie.
Hayır gözlerini kapat sana seçtireceğim. Ne? Barbie mi? Ben sana aslan almıştım şöyle.
Bunu istiyorum. Ben Barbie istiyorum. Aslan sensin, ben Barbie.
<laughs> Tamam hadi gel aç, aç şimdi onu.
Barbie. Çocukken hep Barbie bekle, öyle bir şey yok.
Bunu arkadaşlar yüzümüze yapıştırıp yirmi dakika minimum minimum bekleteceğiz.
Şimdi ne o? Barbie figürü mü var üstünde yani?
Hayır, Barbie kokulu. Gel.
Sadece paketinde Barbie var.
Paketinde Barbie var.
Ne bu?
Maske. Ay ben bunu açabilirim inşallah.
Bir saat şimdi bekleriz burada. Yok lan açtı hemen. Bu ne? Sana hayalete benze...
<laughs> Orayı aç. Yırtma sakın. Ha, gel. Dur bir.
Benim sakalım var, bir şey olur mu?
Olmaz. Sana saçını toplayalım demiştim.
Kızım bu ıslak mendil. Islak mendili iki tane kaş göz kesmişler.
<laughs> Hayır değil.
Burnum nasıl? Lan gözüm yanacak, dur.
Heh, evet şimdi yirmi dakika bekleteceğiz. Ben hangisini yapayım?
Tabii siz yirmi dakika beklemeyeceksiniz.
Ben kedi yapayım.
Ne işe yarıyor şimdi bu? Onu anlat bize bacım.
Bacım.
Heh. Merhaba arkadaşlar.
Bilmiyorum. Bakım işte ya. Detaylı.
Nasıl ne işe yaradı yazmıyor mu arkasında?
<laughs> Detaylarını bilmiyorum. Aa Kado. Ay bu damlıyor. <laughs>
Bunu, bunu sürüştürecektim. Beni kandırdın.
Ben sana aslan aldım dedim. Sen ısrarlı.
Bana bak, Barbie diye hayalete döndük anasını satayım burada.
Dur şöyle olacak.
Onu da bana tak.
Ya bir git.
Kandırdı beni.
Ha, bugün takabilirim inşallah.
Ters takıyor.
Hayır düz.
Ters.
Düz.
Diğer tarafına bakayım. O doğruymuş. İnşallah yüzünü tutmaz da düşer.
Çok komik. Oldu mu burası?
Olmadı, hiç güzel olmadı.
<laughs>
Şuna bak. Barbie diye aldık, hayalete döndük. Bu ne? Tom, Tom'a döndü. Tom ve Jerry'deki.
Ben sana dedim Barbie diye. Ama şey aslan aldım sana diye.
Ben ne bileyim dedim, belki böyle bir şey olacak. Barbie silüeti falan çıkacak dedim.
Hmm, dedim sana o boş. Evet yirmi dakika bekliyoruz arkadaşlar.
Neye?
yirmi dakika.
Tamam işte, kayıt kaç dakika olmuş? dört dakika olmuş. Kaç dakika olmuş?
Kaydı durduralım bence.
altı, altı dakika olmuş. yirmi altı dakika olacak. <laughs> Kayıt.
<laughs>
Seni bırak kaçacağım Emre'yle Meksikalara, göreceksin sonra.
Emre ile.
Emre'yle. Dur o zaman gel hadi küçük resim fotoğrafı verelim.
<laughs> Hadi. Dur şunları da alayım elime.
on üçüncü Cuma'da yüzü kesen adam var ya, ona döndüm anasını satayım.
Şunu alayım, şunu alayım. Ay dur. Hı, hadi.
La Merkür'de de yapaydı.
Allah düşeceğim.
yirmi altı dakika böyle bekle şimdi.
Saçmalama, Allah düşeceğim. Ama bu ne?
Bakayım. Lan aksakallı dedeye benzemişim ben.
<laughs>
Vallahi bak. Buralarımda böyle.
Ay ne yapayım, yapacak bir şey yok. Ne yaptın?
<laughs> Düştü.
Yalan söyleme.
Allah çarpsın elimi bile sürmedim. Allah çarpsın videoda kayıt var. Şöyle aynaya bakayım dedim, düştü. Ya git la.
Gel.
Tamam çıkar işte sana onu, yeter ya. Şuna baksana.
Biraz daha.
Benden yakışıklı duruyor şerefsiz.
Kado boşuna mı aldım?
Tamam ya, Allah Allah, video için aldık sonuçta.
Bunları sen dokunmayacaksın, ben yapacağım.
Ne, bunları da mı kullanacağız videoda?
Hayır şimdi değil sonra.
Ya tamam, daha kullanmayacağım.
Evet çıkartıyorum. Kadir yine.
yirmi dakika olmuş gibi. <laughs> yirmi dakika sonra.
Hı. Kadir yine ağlazcılık yaptı arkadaşlar.
Yapmadım.
Elinle böyle yedir.
Videoda gördünüz, düştü.
Elinle böyle yedir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya, gıcıklık yapma ya.
Bu bakım işleri bak gerçekten güzellik sektörüne bir ilgim var ama bu bakım işi yani şu şekilde çok saçma. Bakım dediğin nedir? Sabun vardır, alırsın sürersin sürersin, benim mesela var. Ondan sonra lifini döndürürsün, lifiyle tak tak tak.
Sabunda paraben mi, paraben mi öyle bir madde olduğu için cildinizi kurutuyor.
Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Hmm.
Rise and Shine'ın sabunu var, çok güzel. Bir dakika oldu.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Elini ne yaptın?
Böyle sürdüm yani, şey yaptım. Bir şey yapmadım.
Kuruladın.
<laughs> Ya yapma yapma.
Hı hı.
Şimdi sırada ne var?
Sonra böyle şeyler aldım arkadaşlar. Be Beauty'nin şeyleri. Bu göz çevresi için aydınlatıcı bakım serumu. Bunu yapacağız önce.
Ne yapıyor şimdi bu gözünü mü, gözaltı morluklarını mı aydın?
Evet.
Bu yaralar fondötenle kapanmaz anne.
Ne?
Boşver bir şarkı sözü. Ha gözü.
Ya gözüne.
Pardon.
Kafanı kaldırma.
Pardon pardon.
Ya. <laughs> Kendin kaşındın.
Aaaa! Şaka yaptım. Şaka yaptım şaka.
Tamam şimdi böyle yap bak. Bir bana bak lo.
Ha <laughs> aynaya bakıyorum masa aynalı ya.
Böyle böyle. Böyle böyle. Yap ben de yapayım kendime.
Dur kız.
<laughs> Burku.
Böyle böyle.
Evet. Üst kapaklarına da, üst kapaklarına da.
Böyle böyle. Arkadaşlar böyle böyle yapıyorsunuz. Üst kapaklara da üst farlara da şöyle şöyle yapıyorsunuz. Bu göze temasta bir şey olur mu?
I-ı.
Olur mu? Ne? Kör oldum. Şaka yaptım. Açamıyorum gözlerimi. Açtım he. Tamam yaptım ben.
İyice.
Sen göz kapak dedin maşallah bütün suratına yaydın zaten onu.
Hayır, elimin ıslaklığı o.
Arkadaşlar böyle böyle. <laughs> Şaka.
Pislik.
<laughs> Gerçekten kızlar isterseniz sizin için bir bakım sayfası açabilirim. Ya da TikTok'ta bakım özel bir TikTok hesabı açabilirim.
<laughs>
İster misiniz? Benim bakımlarım, size önerebileceğim çok güzel şeyler var.
Evet. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar normalde böyle bir şey olmaz.
Bir peçete getir elimizi sileydik ya.
Normalde böyle bir beş on dakika falan beklemeniz gerekiyor ama biz video gereği siz beklemişiz gibi şey yapın.
Ben söylüyorum uzman olarak beklemenize gerek yok.
Sonra bu Beauty Beauty'nin aydınlatıcı yine yüzde beyazlama falan oluyor. Lekeler için özellikle. Bu serumunu yapıyoruz. Daha önce kullandığım şeyler.
Aynı şey.
Bu saçın çek.
Yüzümdeki lekeler mi şimdi bu?
Lekeler için beyazlatıcı, aydınlatıcı.
Peki kalbimizdeki lekeleri temizleyebilir mi?
Yedir. <laughs> Alnını da alnı burada böyle aktı. Sıra bende.
Bunu da böyle yediriyoruz arkadaşlar. İyice suratımıza yedirmediğimiz hiçbir şey kalmadı. İnşallah başımıza bir şey gelmez.
Hayır ya.
Gratisin boklukları.
Aa, gratis'e hakaret etti. Kızlar linçleyin.
Gratis İsrail malı. Hakaret ederim.
Ama her şey orada.
Şimdi İsrail malı şeyleri almayın diyorlar da şimdi bakıyoruz adamlar affedersin kıçımızı sildiğimiz peçeteye kadar adamlar yapmış yani. Ne yapalım, kıçımızı şeyle mi silelim, ne diyorlardı ona ya?
Zımpara.
Zımpara. Zımparayla mı silelim? Kızlar olmuyor böyle. Ben bunu da yedirdim suratıma. Suratım doydu benim. Ben kalkayım artık.
<laughs> Hayır. Evet, bunu da yaptıktan sonra düzeni severim. O yüzden böyle hepsini tek tek kapatıp kaldırmayı da seviyorum. Sonracığıma
Arkadaşlar ben yüzümü hissetmiyorum artık.
bu. Bu da yine Beauty'nin nemlendirici bakım serumu.
Bunların hepsi peş peşe sürülüyor mu? Sena suratımız bok olmasın.
Hayır ya, ben daha önce denemiştim.
Daha önce denedin değil mi?
Sen öyle. <laughs> Bu nemlendirici aşkım, bir şey değil.
Ben uyurken.
Yumuşacık yapıyor cildi.
Sabahtan da sürdüklerini de nemlendirici, besleyici, aydınlatıcı falan.
Ben videodan sonra bir duş alırım arkadaşlar. Ben böyle şeylere pek güvenmiyorum. Yani bilmediğim için pek güvenmiyorum. Siz de bilmediğiniz şeyleri yüzünüze sürmeyin. O böyleymiş şöyle. Başkasının tavsiyesi de olsa sürmeyin arkadaşlar. Gerek yok yani. Baksana yüzümüz yağlı yağlı oldu hep. Ben anlamadım ki bu.
Yağlı mı oldu?
Yağlı şu anda yüzün suratın.
Yüzün yağ değil bu, nemlendirici.
Tamam da çok sürüyorsun sen. Baksana ellerimiz bile nemlendi. Burnum tıkandı.
<laughs>
Hastayım hasta.
Arkadaşlar birlikte eğlenebildiğiniz, eğlenebileceğiniz, çocuklaşabileceğiniz, bakım yapabileceğiniz bir koca seçin kendinize. Böyle ferahlama gelmedi mi bu?
Tamam.
Doğru söyle.
Hiçbir şey gelmiyor. Şu anda yüzümde bir ağırlık hissediyorum.
Ya bir git.
Yemin ederim.
Bu da bittikten sonracığıma artık bu en sona. Şimdi saçımız için. Bunu arkadaşlar ben e, Trendyol'dan sipariş verdim. Üçlü set şeklinde. Bakım yağı, sprey, bir de şampuanı var. Onu banyoda kullanıyorum. Saç dökülmesini engelliyor, sıkılaştırıyor ve bakım yapıyor.
Ha bir şey diyeceğim. Bu içeriği neden banyonuza çekmediniz derseniz ev vlogu zaten evimizi görmüşsünüzdür. Banyomuz affedersiniz kıçımızdan küçük olduğu için.
Banyoyu göstermedik ki hiç.
Ev gördünüz yani ev küçük olduğu için banyo da çok küçük.
Banyo çok küçük.
O yüzden banyoda böyle bir video çekme imkanımız bulunmuyor.
Evet. Bunu saç diplerinize uyguluyorsunuz. Gel aşkım.
Bunu ben biliyorum, evet ben aldım bunu zaten. Şöyle her tarafa, arkaya, enseye, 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 kulak aralarına. Ha, şuradan da tamam.
Şimdi yedir.
Şimdi arkadaşlar şöyle, şöyle şey gibi hani böyle anam ne oluyor anam der gibi yedirin her tarafınıza iyice. Bunu almamızın sebebi saç dökülmesi bende var. Sena'da da var. Ev her taraf kıl oluyor. Ben de kıla karşı biraz alerjik gibi bir şey var. O yüzden dedim belki işe yarar da yarıyor yani ya. Şimdi birazdan elimdeki kılları göstereyim de dökülmedi. Göt etti saçım beni şu an.
Çünkü işe yarıyor. Gerçekten işe yarıyor.
Evet.
Evet.
Böyle yedirin işte. Şöyle kulak içinize <laughs> doğru falan şaka yap.
Böyle böyle.
Mis.
Şimdi saçlarımı tekrar geri toplamayacağım.
Biz bu arada hiç elimizi nemlendirdik, hiç silmeden yüz suratımızı saçımıza sürdük.
Çünkü
Biz ne yapıyoruz?
kadın bir yüzüne renk şey geldi lan. Renk şey geldi böyle bir nasıl diyeyim. Beyazlama geldi. İyi geldi sanki. Bu da bakım yağı arkadaşlar. Yine elimi böyle üç fıs benim için yeterli oluyor. Kadir için bir fıs yeterli oluyor. Çünkü e çünkü senin saç uçların yok.
Neden bana üç sana bir? Saç uçlarım yok mu?
Benim yaptığım gibi yap.
Kel mi demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun bana?
Hayır yani bu şekilde değil.
Ne bunu böyle buraya mı süreyim? Üç kere ağza, üç kere buruna mı?
Bak bu böyle yap.
<laughs>
Böyle yap. Şimdi böyle diplere çok uygulamamaya çalış.
Ha, sadece uca. Bunu da sadece ucunuzu arkadaşlar. Şöyle diplere uygulamayın. Diplere uygularsanız sabah kalktığınızda kel kalırsınız. Haberiniz olsun.
Evet, bunu da yaptıktan sonra ben tekrar saçlarımı topluyorum.
Ee,
Çünkü yüzüm hala nemli olduğu için beni gıcık edebilir.
siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Evet, böyle direkt bodoslama daldık. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor arkadaşlar hayat?
Okullar açık mı?
Açık. <laughs> Okullar açık, bu ne?
Bilmiyorum ki ben okulu bırakalı çok oldu arkadaşlar.
Evet, ben aynı zamanda arkadaşlar bunu e, gürleştirici etkisi olduğu için kirpikleri aman kaşlarımda da kullanıyorum. Çünkü çok iyi geliyor. Bana iyi geliyor en azından. Şöyle yapayım, dur.
Ben bunu kullanmayacağım değil mi?
Yo, sürebiliriz bir şey.
Yok kullanmayayım ben, boş ver onu.
Ay. Şöyle bir fırçanız kesinlikle vardır. Yoksa da her yerde alabilirsiniz. Şöyle kaşlarınızı tarayarak.
Arkadaşlar bunu gerçekten her gün bu bakımları yapan var mı?
Yapabilirsiniz. <laughs> Ben ayda yılda bir yapıyorum falan diyormuşum.
Her gün yapılmaz. Her gün buna uğraşamazsın yani her gün.
Evet.
Baksana.
Bitti. Bu biberiye yağı da arkadaşlar normalde bu şekilde cilde ya da saç diplerine uygulanmıyor. Zararlı diye biliyorum.
Sen bunu içiyorsun.
Şampuanınızın içine içiliyor da bardağı, su bardağınızın içtiğiniz suya bir iki damla damlattığınızda ciğerlere falan çok iyi geliyor. Bu nasıl diyeyim? Şampuanınıza böyle on on iki damla damlattığınız takdirde yine saç dökülmesini durduruyor ve hızlı uzamasını sağlıyor. Bu bilgi de benden size gelsin. Son olarak Visali, bu bilmiyorum markasını ama yenileyici, besleyici yine bir krem. Bunu da en son yüzümüze uyguluyoruz Güneş. Bundan sonra bakımımız bitiyor.
Şükür. Suratımı deldin. Tamam mı?
Tamam.
Evet kızlar. Bu kremi de sürüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi.
Saçını toplar mısın?
Saçımı da böyle topluyorum. Şöyle. İyice yedirin her tarafı. İyice yedir yedir burun delikleri içine kadar.
<laughs>
Ondan sonra bu bakımı yaptıktan sonra bir uyuyorsunuz, sabah hiçbir şey olmamış gibi tekrar cadı gibi kalkıyoruz. Saçlar başlar dağılmış. Yemin ederim yoruldum ya. İlk defa bu videoda bu kadar fiziksel olarak yoruldum ya.
Ne yaptın?
İlk defa bir videoda.
Ne yaptın be?
Abi bunlarla bunu her gün yapan varsa helal olsun ya. Gerçekten var ya. Bunları her gün tek tek alıp
Yani belki maskeyi falan değil ama bunlar her gün yapılıyor. Ben de yapıyorum. Ya da şunlar her duştan sonra kesinlikle yapıyorum.
ya bu kadar çoğu bir arada böyle gidip de bir iki saatte ayırıp bunları yapmazsın. İnsan bir üşenir ya.
Bir iki saatini almıyor ki, on dakikanı aldı lan. Lan.
Bakayım kaç dakika olmuş video? yirmi bir dakika olmuş.
Ama bekledik de maskeyi de.
Evet, bekledik de.
Evet. Bakımımız bu kadardı arkadaşlar.
Bu arada maskeyi yirmi dakika beklemedik. Benim maskem düştü, o da çıkardı yani.
Evet, mecburen çıkartmak zorunda kaldık.
yirmi dakika beklemeye de gerek yok yani. on dakika beklese yeter bence.
Tabii tabii. Minimum yirmi dakika. Zaten arkalarında da kullanım talimatları yazıyor. Oradan da bakabilirsiniz. Ne yapıyorsun?
Hmm, suratımı kaşıdım şöyle, ne yapayım?
<laughs> Evet, cilt bakımımızın, saç bakımımızın sonuna geldik. Aslında ben burada tırnak yağı falan da getirecektim ama Kadir Sürmez diye tabii ki de getirmedim.
Asla.
Tırnak yağı falan da var, sertleştirici vesaire. İhmal etmeyin arkadaşlar diyormuşum ben sanki her gün yapıyorum.
İhmal edin arkadaşlar. Çok da gerekli bir şey yok zaten.
<laughs>
Her şeyin doğalı güzeldir bence. Boş verin.
Evet ve beni ikinci kez makyajsız görüyorlar. Ama zaten çok makyaj yapmıyorum.
Ben de seni ikinci kez makyajsız görüyorum.
Yani bir rimel bir kapatıcı bana yetiyor her zaman. Ne?
Ben de seni ikinci kez makyajsız <laughs> görüyorum dermişim falan. Şaka şaka arkadaşlar. Tabii ki de bilseydim böyle asla evlenmezdim. Orası ayrı bir konu. <laughs> Şaka yapıyorum.
Kendisi evlenmeden beni makyajsız gördü, hasta gördü, sümüklü gördü. Ne bileyim işte makyajsız halimi gördü. Evlenmeseydin aslında zorla mı evlendik?
Artık ne diyeyim, bir büyü mü oldu, ne yapıldı, kara büyü mü, bu nasıl bir...
Büyü, büyü.
<laughs> Neyse.
Neyse. Aa.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
<laughs>
Çok saçma bir video oldu bana göre. Böyle şeylere çok da gerek yok arkadaşlar. Suratınıza gidin. Dediğim gibi bir sabun sürün.
Hacı Şakir'le yıkayın, bitti gitti.
Hadi Şakir'le yakın ya da el sıvı sabununu alın böyle dökün şöyle üç kere yüze, üç kere ağza buruna, bitti yani.
<laughs> Ay iğrenç.
Bakın budur.
Cildine gerçekten bir parlaklık geldi aşkım.
Bizim için, ben şimdi duş alacağım zaten. Her tarafım böyle yapış yapış oldu. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Ne bakıyorsun?
Bak.
Ne bakıyorsun işte kardeşim? Biber yağı var, pamuk var. Ne bakıyorsun?
Evet arkadaşlar, şu altlarda çıkan Instagram hesaplarımızdan ve Sen de Gel Official Instagram hesaplarından bizleri takip etmeyi unutmayın.
Büyük ihtimalle çıkmayacak.
Sizleri seviyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda sohbet edelim biraz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Beni kurtarın, göz kırpmasın.
<laughs> Ya ya.
<laughs> Vay be.
Seni kurtarsınlar mı? Gerçekten mi?
Yok yok, şaka yaptım. Görüşmek üzere.